Merhaba arkadaşlar. Yemek Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dızmana, diğer ismiyle göçmen böreği tarifi paylaşacağız. Hemen tarife geçelim. Öncelikle bir kasenin içerisine 3,5 su bardağı un, istediğiniz miktarda tuz, bir tatlı kaşığından biraz fazla maya katılıp bir kaşık yardımı ile karıştırılır. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve su eklenip yumuşak bir hamur elde edilir. Ve hamurumuz mayalanmaya bırakılır. Mayalanma süresi ise ortalama 30 dakikadır. Mayalanan hamur açma tahtası üzerine alınıp ceviz büyüklüğünde bezeler elde edilir. Buradaki püf nokta ise bezelerin ceviz büyüklüğünü geçmemesidir. Önceden yağlanmış tepsiye sık sık yerleştirilir ve en az 20 dakika dinlendirilir.
Üzeri için dolu dolu 2 yemek kaşığı süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 su bardağına yakın rendelenmiş beyaz peynir karıştırılıp tamamı üzerine sürülür. Bu tarifte en iyi sonucu elde etmek için süzme yoğurt kullanmanız gerekir. 180 derecelik fırında ortalama 30 dakika civarı kızarana kadar pişirilir. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videolarımıza yorum ve beğeni bırakıp tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.